Anneciğim, aa Leyla nerede Zümrüt?
Anne senin yanında değil miydi?
Nasıl benim ama değil miydi Zümrüt? Hayır tabii ki de. Odaya geldiniz oynadınız ya. Bak işte oynadıklarınız orada. Leyla nerede?
Ama da ben oynadım herhalde ama.
Evet. Leyla nerede? Anneciğim bir yerlere mi saklandı? Nerede?
Anne çocuk yere saklanabilir.
Kızım gel gel. Nerede? Saklanıyor mu? Yok.
Saklanamaz.
Kızım olsa sesi soluğu çıkar. Bir bak şöyle etrafa. Buralarda mı?
Sesi solu çıkacak.
Ara sen de. Ara anneciğim nerede?
Ama
Zümrüt nerede ya? İnanmıyorum nasıl kaybolabiliyor?
saklanacak bir yer yok ki.
Ben de bilmiyorum kızım nasıl zaten saklanamaz. Küçücük bebek daha nereye saklanacak?
Saklanamaz. Şurayı açamaz.
Kapalıydı buralar. Hayır hayır. Gel buralara bakalım mutfak.
Balkona bakalım.
Mutfakta kapı arkasında. Burada da yok anne.
Kapının arkasına
Aa Zümrüt. Şunun altında mı ki?
yok.
Ciddi misin ya? Evet. Ne yapacağız Zümrüt?
Bilmiyorum.
Bence şaka mı yapıyor yoksa bu spa bize? Ha?
Bence de.
Ne yapacağız? Burada hiç yok. Yürü.
Anne ben de burada.
Kızım tamam o zaman şöyle yapalım. 1, 2, 3.
Zeki.
Aa yok. Yok Zümrüt. Burada da yok.
Orada sandık oraya girebilir.
Ya girer oraya anneciğim, bir şey diyeceğim. Bak korkuyorum. Nerede bu kız?
Ya ben de korkuyorum, dışarı çıkmış olabilir.
Ya çıkamaz anneciğim. Nasıl çıksın? Ya ne yapacağız? Polisi mi arayalım? Ha? Babanı arayalım, babanı arayalım.
Tamam.
Ya da ay, nasıl arayacağız ki kızım? Baban da şimdi çekmez ki telefonu. Of.
Anne.
Anneciğim bak.
Anne.
Ne oldu?
Çocuğu görmüyor.
Aa, kızım sen orada mıydın? Masanın altında mıydın? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Ha? Seni arıyoruz sabahtan beri Leyla. Aa, eline de almış salatalığı. Orada keyif yapıyordu Zümrüt. Bak sizi yerim Leyla. Hiç umurunda değil arkadaşlar, görüyor musunuz? Allah. Bak ya şuraya saklanmış. Bak oraya ıslak mendili de almış. Ne yaptın orada, kamp mı kurdun Leyla? Kamp mı yaptın orada Leyla? Aa onu da attı. <laughs> Yakala ablayı.
Leyla.
Koş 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 koş. Allah. <laughs> Yakala yavaş.
Oynamayı çok seviyor.
Evet. Yavaş. Yavaş.
Ama
Zümrüt kaç odaya. Koş koş kaç kaç. Geliyor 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 geliyor. <laughs> Yakala ablayı Leyla. Koş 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 koş. Küçük cadı.
küçük
Bak oradan tırmanır tırmanır.
kızlar da var.
Bak bak bak. Leyla ay Zümrüt geliyor Zümrüt. Ay. Zümrüt.
Nerede abla?
Abla.
Abla nerede? Şşş. Sessiz ol Leyla, böyle yapalım. Koş Leyla. Koş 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 koş. <laughs> Çak. Aferin.